İran'da Tebriz ve Tahran'ı.
Bu Türk'ün yolu dedi. Soydaş, kardeş Azerbaycan'ın yerine İran'ı dahil etti. Yeni İpek Yolu olarak adlandırdığı projede Azerbaycan yer almadı. Kılıçdaroğlu yolu İran üzerinden Çin'e bağlayacaklarını söyledi. Proje 2020 yılında ise Türk'ün yolu haline geldi. Yani Kılıçdaroğlu'nun Türk'ün yolu haline gelecek dediği proje bundan 2,5 yıl önce Türkiye-Azerbaycan işbirliğiyle gerçekleşti.
Türk dünyasının lideri olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu işte uğur kazanacağına hiç şüphem yoktur.
Tüm kardeş halklarımız adına Türk halkına müracaat Recep Tayyip Erdoğan zatı devletleri adayını desteklemelerine bir çağrıda bulunmak istiyoruz.
Diyor ki CNN International, 21 yıllık iktidarından sonra Erdoğan'ın yaklaşık 2 milyon insanı bir meydanda toplaması çok ilginç.
2 milyon demiş bak.
BBC bu miting dünyadaki en yüksek katılımlı şov olabilir.
Sizlere bugüne kadar karşımızdaki tehlikeyi Türk tarihine dayanarak anlattım. Ben anlattıktan sonra süreci takip eden değerli kardeşlerimiz olayı daha net anladı. Ben tarihimizdeki gerek Osmanlı gerek Selçuklu döneminden gelen, içimizde yaşayan ve düşmanlık besleyenleri anlattım. Akabinde dünya devletlerinin Türkiye bakış açısını sizlere aktardım. Gördüğünüz gibi bugüne kadar anlattıklarımın hepsini bir bir yaşıyoruz. Kılıçdaroğlu bir projenin olduğunu belirterek ekran karşısına çıktı ve bu projenin İpek Yolu projesi olacağını söyledi. Çizdiği rotada yani haritada Azerbaycan atlanarak hatta yok sayılarak İran üzerinden bir hat kuracağını ve bunun hayatının projesi olduğundan bahsediyor. Yani gülelim mi gülmeyelim mi anlayamadık. Türkiye güçleniyor, savunma sanayisini güçlendiriyor, 1000 tane badire atlatıyor, hepsinin içinden sıyrılıyor, sınırlarının ötesine geçiyor, oradaki hakimiyetini kuruyor. Dünya şöyle bir Türkiye'ye bakıyor ve bir şeylerin olduğunu fark ediyor. Ancak durduramıyorlar. Türkiye gücünü dünyaya ispat etmeye başladığı anda Azerbaycan'a yardım ederek Karabağ alınıyor. Karabağ'ın ardından Zengezur koridorundan yol açılıyor. Bir adım sonrası o koridoru komple birleştirmekten geçiyor. Yani Türkiye bu kadar büyük olayları atlata atlata buraya geliyor ve Çin'le olan İpek yolunu Türk Birliği'ni de oluşturarak kuruyor ve bunu 2,5 sene önce hayata geçiriyor. Bugün ise Kılıçdaroğlu elinde kağıdı kalemi alarak sanki böyle bir yer yokmuş gibi, böyle bir yol yokmuş gibi, sanki böyle bir hat hiç oluşturulmamış gibi, Azerbaycan'ı devre dışı bırakarak İpek yolunu yeni bir hat üzerinden götüreceğini iddia ediyor. Ve bunu hayatının projesi olarak da adlandırıyor. Ben de diyorum ki tabii ki senin hayatının projesi olacak. Türk'ün dışlanıp aşağılandığı her proje senin hayatının projesi olacak. Bu kadar açık ve net. Bu toprakların insanı olmadığını artık cümle alem öğrendi. Yine tarihten örnek vereyim ki Türk'ün tarihinde böyle bir dönem hiçbir zaman yaşanmamıştır. Bu toprağa ait olmayan bir insanın Türk'ü yönetmeye talip olması görülmemiştir. Çünkü 5000 yıllık Türk tarihinde Bilge Kağan'dan bu yana gelen dönem içerisinde Türk olmayan bir kişinin Türk'e yönetici olma çabası, ele geçirme çabası, hatta yok etme çabasını tarih kitaplarının hiçbir satırında bulamazsınız. Malın sahibi sizsiniz ama sokaktan geçen biri sizi yönetmeye kalkacak. Hatta malınızı elinizden almaya kalkacak. Yanlış anlaşılmasın. Sadece Türk milleti için değil, dünyanın hiçbir devletinde böyle bir şeye izin verilmez. Akla hayale sığmadık şeyler yapıyorlar. Ne Amerika, ne İngiltere, ne Almanya, ne Rusya. Kendinden olmayan toprağın sahibinin dışında bir kişiyi başına alenen geçirmez. Hatta o makama çıkmasına bile izin vermez. Aksini hiç kimse de iddia edemez. İşte içimizde yerleştirilenler bugün bize varlık yokluk mücadelesi verdirme noktasına geldi. Bunun için de kendine güvenen Fransa, Amerika, Almanya gibi devletler hiç sıkılmadan, çekinmeden ana akım dergi kapaklarında Erdoğan gitmeli, hatta diktatör gitmeli şeklinde hadsizce yayınlar yapabildiler. Biz bugüne kadar Almanya'da seçim olurken, Amerika'da seçim olurken herhangi bir gazetemizde veya bir dergimizin kapağında Biden gitmeli, Trump gelmeli veya Merkel gitmeli, o bu gelmeli diye bir başlık attık mı? Ya da bir iddiada bulunduk mu? Ya da kendilerine bir ambargo gibi girişimde bulunduk mu? Elbette ki biz bunu yapmayız ama onlar yaptılar ve yapmaya da devam ediyorlar. Peki nereye güveniyorlar? Elbette ki içeride yuvalanmış olan Türkiye düşman olan yapıyla buraya bir parantez açarsak yine dünyadaki hiçbir devlet kendini hedef almış bir yapıya toprağın sahibinle kavga ederek toprağını elinden alacağım şeklinde çaba göstermesine, ülkenin içine yuvalanmasına asla ve asla izin vermez. Ya sınır dışı eder ya da başka bir şey yapar. Sizce de böyle değil mi? Örneğin İngiltere'de bir tane siyasi çıkıp da İngiltere halkları dediğini duyabilir misiniz? İngiliz kelimesini İngiliz anayasasından çıkartacağız diye miting meydanlarında haykırabilir mi? Ya da haykırdıklarında neler olur? Düşünmesi bile insanı ürkütüyor. Peki biz niye buna izin veriyoruz? Değerli izleyenler, bu muhalefet etmek değildir. Bunun adı düpedüz düşmanlıktır. Ve maalesef ki bu düşmanlığa destek veren de bir kesim var. İşte bütün sıkıntı da buradan kaynaklanıyor. The Economist dergisinde de buna güvenerek ana kapağında diyor ki oy verin, sandığa gidin ve Erdoğan'ı devirin. Aynı Economist başka bir şey daha söylüyor. Buyurun dinleyelim.
Kendi ifadesiyle okuyorum. Tırnak içinde diktatörün gidişiyle Türkiye'nin NATO ile anlaşmazlığı düzelmeye başlanacaktır.
Evet, ben de onu söylüyorum.
İsveç'in üyeliğine koyduğu engel kalkacaktır. Nereden biliyorsunuz? Değil mi?
Ya da şart neydi?
Devam ediyorum.
Söz verdim, söz
Devam ediyorum.
Şart neydi?
Bakın
almışlar, evet.
Hani nereden
devam ediyorum.
Bir virgül
biliyor? Doğru söylüyor
Tabii
koyalım orada.
Çağlar.
Şunu söylüyor.
nereden biliyorsun?
Nereden biliyor? Bir söz
Duyduğunuz gibi Erdoğan giderse dinimize saldıran, hatta kutsal kitabımıza kadar el uzatan İsveç NATO'ya girebilecekmiş. Türkiye mavi vatandan çekilecek, sınırların ötesinden geri çekilecekmiş. Savunma sanayi durdurulacakmış. Stüdyodaki gazetecilerin de dediği gibi bunlar bu garantiyi nereden almışlar? Yani ekonomist Erdoğan kaybederse bunların gerçekleşeceğinden nasıl da bu kadar emin olabiliyor? Demek ki karşıdaki yapıya güveniyor. Yani içimizdekilere güveniyor. Aynı Biden'ın adaylığı döneminde söylediği gibi içerideki muhalefet partilerini destekleyip seçimlerde Erdoğan'ı devirip ona bedel ödeteceğiz demişti. O da kendinden ne kadar emindi değil mi? İşte maskeler artık bir bir düştü. Herkes rengini belli etti. Ve bu seçim tarihimizin en önemli seçimi olacak. Ve bu seçim tarihimizde ilk defa muhalefet iktidar yarışı şeklinde değil, adeta var olma yok olma mücadelesine dönüşmüş durumdadır. Bir kez daha belirtiyorum ki 5000 yıllık tarihimiz boyunca böyle bir olay asla ve asla olmamıştır. Yöneten Türk, toprağın sahibi Türk milletidir. Son sözü de Türk milleti ve Türk devleti söyler. Nitekim dün İstanbul'da gerçekleşen mitingde bunun en güzel örneği oldu. Her kesim insanımızdan, bakın ayrım yapmıyorum. O alanda emin olun yüz binlerce Kürt kardeşimiz de vardı. Laz kardeşlerimiz de vardı. İlla isim vererek de söylemeye zaten gerek yok. Türk milleti dedik mi hepsini kapsıyor zaten. O kapakları yapanlara, oy verin, diktatörü gönderin diyenlere, hadsizce başlık atanlara ve ona destek verenlere en güzel cevabı dün İstanbul'da verilmiş oldu. Çok kritik bir sürece girdik. Bu kritik sürecin milletimiz adına en iyi şekilde biteceğine adımız kadar eminiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.